Ravzada Bir Yalvarış. Ümmetinden bir günahkar kapına gelmiş senin. Nice yıldır ateşi hicranına yanmış senin. Boynunu eğmiş huzurunda şefaat bekliyor. Mücrimi mahrum bırakma, lütfuna gelmiş senin. Bekliyor bab-ı keremde iltica etmiş sana. Kıl kerem biçare rahmet, yanına gelmiş senin. Sürme kapından bu abdi kemterin, etme hacil. Kara yüzle lütfuna, ihsanına gelmiş senin. Her nedenlü ruh siyahtır bu günahkar ümmetin. Sen keremler kânısın, dergahına gelmiş senin. Ta ezelden eylemiş tasdik seni ihlas ile. Sen Resul-i Kibriyasın, zatına gelmiş senin. Sen buyurdun ki şefaat eylerim mücrimlere. İltica etmiş bu mücrim, payine gelmiş senin. Senden olmasa inayet hafıza kimden ola? Kıl şefaat, ümmetindir, babına gelmiş senin.